Biraz devam edelim.
Evet, Kazım çekse ya.
Sağ ol, sağ ol.
Vallahi.
Başkanım, değerli konuklar, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, yakın çevredeki Eyüplü vatandaşlarımız, hepimiz, hepiniz Altınboynuz Sosyal Tesisimizin açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Efendim, bu bina burada zaten var olmakla birlikte, yine kamu hizmetine tahsisli olmakla birlikte daha dar kullanıma e, tahsis edilmişti ve bir müdürlüğümüzce kullanılmaktaydı. Bugünden itibaren siz değerli vatandaşlarımızın hizmetine farklı bir konsepte İstanbul'daki yirmi üçüncü sosyal tesisimiz olarak sunulmakta. Farklı bir konsepte diyorum çünkü bundan önceki yirmi iki sosyal tesisimiz aynı tarzda ve restoran tarzında çoğunlukla hizmet verirken burada alt tarafı biz bir restoran şeklinde yine ama üst tarafı hem öğrencilerimizin, gençlerimizin kullanabileceği bir kafeterya formatında gelip derslerini çalışabilecekleri, zaman geçirebilecekleri, kütüphaneyi kullanabilecekleri bir formatta biraz da hep, birazdan hep birlikte göreceğiz. Bir hale getirdik ve sizlerin kullanımına açtık. Diğer tesislerimizden biraz daha konsept olarak farklı, birazdan hep birlikte müşahede ederiz. E, hayırlı olmasını temenni ediyorum. Geçen yıl biz sosyal tesisler olarak yaklaşık on sekiz milyon vatandaşımızı tesislerimizde ağırladık. Bu tesisle birlikte hem bu sayıyı artırmış olacağız hem de yeni bir konsepte sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Ayağınıza sağlık. Ben tekrar hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, teşekkürler Murat Bey'e. Ee, şimdi binayı daha önce park bahçeler olarak ziyarete geldik birkaç kez ve burayı farklı bir potansiyelle kullanmamız gerektiğini o zaman arkadaşlarıma söylemiştim. Onlar da e, çalıştılar. Özellikle Eyüp Sultan'daki arkadaşlarımız, buradaki siyasi arkadaşlarımız, meclis üyelerimiz, ilçe başkanlarımız özellikle bu bölgede bir sosyal tesis eksikliğini çokça dile getirmişlerdi. Bunu da dikkate alarak burada bir sosyal tesisin varlığının böyle hele hele tramvaydan sonra, bu bitirdiğimiz tramvaydan sonra buradaki yeşil alan düzenlemelerimizin de bitmesi ve bu hat boyunca sadece bu yakın bölge Eyüp Sultan'a değil, tramvayın eriştiği her noktadan insanların kolaylıkla gelebileceği güçlü bir sosyal tesise dönüştü. İç mekanı e, benim için de sürpriz olacak bir tasarımını görmüştüm ama bitmiş halini ilk kez göreceğim.
E, muhtemelen e, modern, güzel bir yapı oldu. E, bir başka boyutu çevredeki gördüğünüz bu yeşil alanında güçlü bir yeşil alan olması, özellikle yaz döneminde burada yaygın bir bahçe kullanımının da e, varlığına işaret. Doğal olarak sizleri burada sosyal tesisimizin hem e, güvenli yiyecek içecek hem de İstanbul'un neredeyse en uygun fiyata e, vatandaşlarımızın buluştuğu bir merkeze dönüşmesi beni çok mutlu ediyor. Ee, güzel e, Haliç'e e, bu yemyeşil haline dönmüş yaklaşık altı yüz yedi yüz bin metrekare civarındaki yeşil alanı bitirdiğimiz, e, tramvayı bitirdiğimiz Haliç'e, Eyüp Sultan'a hayırlı olsun. E, Eyüp Sultan halkı başta olmak üzere Kağıthane, diğer ilçelerimizin de vatandaşları bence burayı çok sevecek ve burada çok keyifli anlar yaşayacak. Ee, burada kız öğrenci yurdumuzun da gençleri var. O da beni mutlu etti şu anda. Onlara da çok yakın olduğunu öğrendiğim için de ayrıca mutlu oldum. Onlara özellikle hani başka bir görev verelim. Siz buranın ev sahibi olun. Sıklıkla gelin, hem denetleyin, buradaki idarecilerle sohbet edin. Ee, buraya sizin enerjiniz daha da iyi geleceğini şimdiden hissediyorum. Sosyal tesisimizin yirmi üçüncüsü e, hayırlı uğurlu olsun. Sayısını daha da arttıracağız, onu söyleyeyim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun.
Sporları.
Elinize yüreğinize sağlık.
Sağ ol dayıcığım.
Emeği geçen herkesi kutluyorum.
Sağ ol dayıcığım. Teşekkür ederim.
Eyüp için mükemmel bir eser olmuş.
Güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Beğenmenize sevindim.
Yani gezdim. Şimdi telefonla da yayın yapıyorum.
Evet. Ne güzel.
Her şey mükemmel olmuş. Teşekkür ederim.
Harikasın. Harikasın. Sağ ol dayıcığım. Teşekkür ederim. Eyüp Sultan'da Park Bahçeler Müdürlüğü olarak kullanılan bir yapımız vardı. Ama e, gerçekten çok güzel bir noktadaydı ve e, Haliç'in kıyısında e, muhteşem bir e, alana sahipti ve burayı biz e, yeni bitirdiğimiz tramvayın çevresinde organize ettiğimiz yeşil alanların e, düzenlenmesiyle beraber e, nasıl kullanabiliriz diye bir fonksiyon e, arayışına, arayışına girdik. Arkadaşlarım Eyüp Sultan'daki vatandaşlarımızla da buradaki görevli arkadaşlarımızla da konuşunca onların da tavsiyeleri burada güzel bir sosyal tesisin etkili olacağı yönünde oldu ve günün sonunda çok keyifli bir yapı çıktı ortaya. İş dizaynıyla falan hem Eyüp Sultan hem bütün İstanbul'u aslında tramvayla çok kolay ulaşabilirsiniz. Eminönü Alibeyköy tramvayımızla.
Muhteşem bir yer e, oluştu. Kapalı alanı çok güzel. E, tasarımı e, gayet çağdaş, modern bir tasarım. Ama özellikle yeşil alanın e, varlığı muhteşem. Tahmin ediyorum burada yaz döneminde yüzlerce vatandaşımızı ağırlayacağız. Sosyal tesislerin yirmi üçüncü şubesi oldu. Sosyal tesisler İstanbul halkına senede on sekiz milyon adet hizmet sunuyor. Muhteşem bir sayı. E, bu tabii aynı anda e, bir e, güvenilir ürün sunma e, prensibini taşıyor ama aynı anda da e, bugünün zor koşullarında en uygun fiyata e, vatandaşlarımıza güzel imkanlar sunuyor. E, İstanbul'da birkaç noktası e, özeldir sosyal tesislerin. Şimdi burası belki onlardan e, çok daha e, özel e, bir noktaya erişecek ki Eyüp Sultan'ın maneviyatını biliyoruz ilçemizin, e, Haliç'in ki ismini de Altınboynuz tarifledik. Uluslararası e, bilinirliğinin Türkçesi aslında Altınboynuz Haliç'in. E, böyle bir alan. E, iç mekana baktığımızda tasarımı, ferahlığı, e, kafeterya biçimi, kolay gelsin, hayırlı olsun. E, ve buradaki e, mekanları yine e, oturma gruplarıyla e, çok hoş. E, yine kütüphane e, içerikli bir kafeterya bölümü var. E, keyifli bir alan oluştu. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma e, teşekkür ediyorum. Tabii bir yandan e, böyle üst kattan alt kata indiriyorum sizi aslında. Burayı da görmenizi istiyorum çünkü. Bugün de ilk defa Eyüp Sultanlı hemşerilerimizle birlikte açmanın keyfini yaşıyoruz. Ee, salonumuzda bu şekilde biraz yeşil temasını arkadaşlarım e, kullandılar. E, zaten dışarıya açılan e, çok güzel bir e, doğası ve e, manzarası var. E, hayırlı olsun. Başarılar dileriz ekibimize. Ben de şimdi e, hemşerilerimle birlikte biraz tadım yapacağım. E, bütün İstanbul halkımızı, Eyüp Sultan'daki hemşerilerimizi e, bu güzel e, Altınboynuz sosyal tesisine davet ediyorum. Yemek servisi başlayacak ama bilmiyorum beğendiniz mi diye sorayım uzaktan. Tamam, harika, güzel. E, tabii şu anda e, kullanmadığımız ama arkadaşlarımın inşallah yaza kadar hazır edeceği muhteşem de bir bahçesi var. Yeşil alanda tahmin ediyorum yüzlerce İstanbullu burayı e, tadacak. Orada da ara istasyonlarla birlikte e, yeme içme servisleri oraya da yansıyacak. Yani kapasitesi yüksek bir yer burası. E, emeği geçen arkadaşlara teşekkür ederim. E, bereketi bol olsun. Müşterisi çok olsun. Onlar da mutlu çıksınlar buradan. Bu arada az önce ihmal ettim. Kandiliniz mübarek olsun. Hepinize afiyet olsun.
Oradaki biliyoruz zaten. Sahil adamı.
Biraz hızlı olma giriş.